Bugün bir pratik yapacağız birlikte. Ama ondan önce kısaca ne işe yarayacağından bahsetmek istiyorum. Kendine karşı dürüst olmaktan bahsetmiştim önceki videoda. Farkındalık çalışmalarının bana çok büyük faydası oldu benim yaşamıma. Onlar sayesinde kendime karşı dürüst olmaya başladım. Hatalarımı fark edip kabule geçmeye başladım. Kendimi geliştirdim. İlişkilerim güçlendi. Endişe ve stres seviyem azalmaya başladı. Hayır diyebilmeye başladım. Özgüvenim arttı. Daha iyi bir anne, eş, arkadaş, hatta koç olmamda katkısı inanılmaz büyük oldu. Yani hem iş hem de özel yaşamıma katkısı oldu. İyi ki diyorum. Psikolog Tasha Eurich insanların %95'inin kendilerinin farkında olduklarını zannettiklerini ama sadece %15'inin gerçekten farkında olduğunu keşfetmiş. Farkındalık çok değerli bir beceri. Bir adım öne geçmek, daha mutlu, huzurlu, stressiz yaşamak istiyorsan mutlaka güçlendirmen gereken bir beceri. Yaşamın her alanında. Aslında kısaca farkındalıkla yaşamaya adım atmak gerekiyor. Benim kendime karşı dürüst olmamı sağlayan en önemli, en temel şeylerden bir tanesi düşüncelerim ve duygularımla buluşmamı sağlayan pratiklerdi. Bunlar düşüncelerime kapılıp gitme dürtümü törpülediler. Anda kalma becerimi güçlendirdi. Gereksiz streslerin içinde boğulmamı engellediler. Düzenli meditasyonun yanı sıra gün içinde dur anlarım, ben zamanlarım ve yaşadıklarıma merakla ve bu bana ne öğretiyor diye yaklaşım bana çok şey kattı. İşte ben de burada bugün bu pratiklerimden bir tanesiyle seni buluşturmak istiyorum. Eğer hazırsan derin bir nefes al, yavaşça ver ve gözlerini kapa. Şimdi önce bedeninin oturduğun yerde dağılışını fark et. Sırtın dik, başın omuzlarının üstünde dengede olsun. Ellerin kucağında açık bir şekilde dinlensinler. Ve şimdi ve burada olan varlığını bir fark et. Odayı kaplayan bedenini ve varlığını. İzin ver bedenin rahatlasın. Yüzündeki kaslara kadar bütün bedeninin rahatlamasına izin ver. Zihnin dinginleşsin. Düşünceler izin ver yavaşça uzaklaşsınlar. Kısacık bir süre için hiçbir şey yapmamanın özgürlüğünü yaşa.
Tekrar derin bir nefes al ve nefesine odaklan. Nefesimi fark ediyorum diyerek gözlemle. Aldığın nefesin uzunluğuna, derinliğine bir bak. Ne kadar sıcak, ne kadar soğuk fark et. Yavaşça nefes verirken verdiğin nefesin uzunluğunun tadını çıkar. Şimdi buradan yavaşça zihnine odaklan. Hiç durmadan koşan ve bir sürü düşünce arasında maymun gibi daldan dala atlayan zihnine. Hangi düşünceler geçiyor fark et. Belki biraz sonra yapacakların, belki dün olanlar, belki stresli bir durum. Sadece fark et. Olanı olduğu gibi görerek, değiştirmeye, ondan kaçmaya çalışmadan, hiçbir şey yapma isteğine kapılmadan. Sadece gör, gözlemle. Şimdi de o düşüncelerden bir tanesine odaklanmanı istiyorum. Sadece bir tanesine. Ve o düşünce içinde hangi duyguyu uyandırıyor fark et. Duygunun adını söyle. Huzur, mutluluk, sevgi, öfke, üzüntü. Bu duyguyu bedeninde nerede hissediyorsun? Fark et. Sonra yavaşça tekrar nefesine geri gel. Nefesine odaklan. Nefes alırken gülümse. O düşünce ve duygulara kapılıp gitmek yerine şimdinin gücüyle buluşmanın dinginliğini yaşa. Olanı ve kendini olduğun gibi kabul etmenin ve anda kalmanın farkındalığı ile hazır olduğunda yavaşça gözlerini aç.
Nasıl geldi ve neler fark ettin? Lütfen burada da paylaş ama farkındalık defterine mutlaka yaz. Ve ne zaman istersen, ki mümkünse her gün, bu meditasyon için tekrar geri gelebilirsin. Bir dahaki videoya kadar şimdilik hoşça kal.